Yo, check. Yo, bitch, we keep it cutthroat. Choking on a gun smoke. Six shot revolver, Russian roulette. Certified pros, man, you fucking with some vets. Give my respect when I walk in the room. Hoes go nuts when the bass goes boom. Stepping up, basically, homie, that's suicide. We hustle hard and mash it out until the day we die. Super fly, super fresh, wild, wild west.
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Hadi bir daha hadi vursana. Ha? Hadi.
Lan oğlum git.
Hadi. Vur. Vursana.
Lan git.
Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Vurayım mı sırtına? Niye vurdun? Ha?
Oğlum bak git. Bak git.
Ne olacak?
Oğlum bak git. Bak daha kötüsünü yersin git. Tamam mı?
Ne olacak? Bir şey mi olacak?
Ya sabır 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 sabır.
Hadi.
Die. Super fly, super fresh, wild, wild west.
İşte vurdum ona, o da bana vurdu, öyle bitti işte.
Kemeri ne için çıkardın?
Önceden vurmuştu bana abi.
Git mi diyor, ne diyor?
Ha oğlum bak git diyordu.
Kaç kez tekrarladı onu?
3 kez de herhalde abi, bilmiyorum. <laughs> İzlemediğim için bilmiyorum.
Tedavi gördün mü?
Ha? Dikiş attılar kafama.
Kaç dikiş attılar?
12.
12.
Nereye gösterebilir misin?
Şurası abi, arkası işte. Görüyorsunuz zaten.
Neyle vurmuş öyle?
Abi o belediye işçilerin sopası var ya büyük 2 metrelik. Onunla vurdu işte.